Haziran ayında 1, 2, 3 Haziran Jüpiter ve Plüto arasındaki açı bize güç verecek, bilgiden güçlenmeyi sağlayacak. Sadece dikkat etmemiz gereken kimseye ahkam kesmemek, çok bilmişlik yapmamak ve sert üsluptan da kaçınmak olacaktır. 3 Haziran'da Merkür İkizler Burcu'na geçiyor ve 17 Haziran'a kadar Merkür İkizler Burcu'nda olacak. Yönettiği bir burç, buna yüzden seçeneklerimiz çok. Yani kararlarımız net olsa da biraz dağınık ama düşüncelerimiz, yapmak istediklerimiz doğru fikirler olacaktır. Ay genelinde Güneş ve Venüs aslında 18 Haziran'a kadar yan yana seyahatte, tam kavuşum yaptıkları gün ise 4 Haziran'da 13 derece İkizler Burcu'nda olacak. Burada ay düğümlerinin açıları çok güzel. Özellikle 3 Haziran ve 4 Haziran tarihleri İkizler Burçları, Terazi Burçları, Kova Burçları ve hatta Koç ve Aslan burçları içinde bu kavuşum etkisinden çokça böyle faydalanacak şans ve fırsatlar elde edecekler arasındalar. Çünkü ay düğümlerine olan bu açıda bize geçmişle ilgili bir konunun iyileşip kapandığını ve artık gelecek içinde yeni fırsatlar getirdiğini söyleyebiliriz. 3-5 Haziran Merkür ve Jüpiter'in 2 derece İkizler Burcu'nda kavuşumu var. Herhangi duyduğumuz bir şeyi derinlemesine öğrenme etkisi verebilir. Hem yeni bilgilere gitmek hem de o bilginin içinde uzmanlaşmak, çokça konuşma, sohbet etme, insanlarla bir araya gelme gibi etkileri de mevcut. 6 Haziran'da 16 derece İkizler Burcu'nda bir yeni ay var. Venüs kavuşumlu ve Satürn kareli. Haliyle burada her ne kadar bize fırsatlar gelse de biraz o fırsatların kısıtlanacağı, otorite figürlerden veya hayattaki sorumluluklarımızdan dolayı engelleneceğini söyleyebiliriz. İlişkilerde de para alanlarında da çaba sarf etmemiz gereken, mücadele etmemiz gereken imkanlar gelebilir. Zaten haftalık yorumlarda tüm burçlar için bu yeni ayları, dolunayları detaylıca ele alacağız. 8 Haziran'da Mars artık Koç burcunun son derecelerindeki seyrini bitirip 9 Haziran'da Boğa burcuna geçiyor ve 21 Temmuz'a kadar Mars Boğa burcunda olacak. Mars Boğa'da ilgi alanlarımız hem aşk alanımız hem para konularımız. Ben neye sahibim ve ne kadarına sahip olabilirim mücadelesi içine gireceğimiz süreçler var. Burada yine haftalık yorumlarda herkes de bu Mars Boğa nasıl etkileyecek söyleyeceğiz mutlaka. 8-9 Haziran Venüs ve Satürn karesi de var. Haliyle Mars Boğa'dayken mücadele edelim dediğimiz noktada biraz daha az çaba, çok fazla karşılık bekleyebiliriz. Bu noktada bize biraz tembellik verebilir. 9-10 Haziran arasında Güneş ve Satürn arasında bir kare açı var. 9-12 Haziran arası da Mars-Plüto karesi mevcut. Yani hayatınızdaki eril figürler, güçlü insanların sağlık gündemleri de oluşabilir. Şiddet, kavga, böyle bizim yaşam enerjimizi zorlayacak süreçlerden bahsedebiliriz. Ama buradaki zorluğu belki de hayattaki amaçlarımız için çaba sarf etme, mücadele için kullanırsak şayet, yani rakip olarak kimseyi görmez ve biz kendi yolumuzda ilerlersek burada bizim kişisel anlamda büyümemiz, gelişmemiz söz konusu olabilir. 12 Haziran'da Merkür-Satürn karesi var. Kendinize kısıtlanmış, fikirlerinizi bastırılmış, domine edilmiş hissedebilirsiniz. Otoriter figürlerle de tartışmamaya özen gösterin ve unutkanlık da yapabilir. Bazı yapmanız gereken işleri erteleyebilirsiniz. Yani unutabilirsiniz. 13, 14, 15 Haziran'da Güneş ve Merkür kavuşum derecesindeler. Biraz bizi zorlayabilir. Fikirlerimiz gelecek açısından aydınlık verecek, güzel, yaratıcı fikirler oluşturmamıza imkan sağlayabilir de yani o fikirlere yönelemeyebiliriz. Öyle bir fikri elimize tutmakta, yani ele almakta zorlanabiliriz. Yani o hızlıca bir geçip gidebilir o etki. 16-17 Haziran Merkür ve Venüs 29 derece İkizler Burcu'nda kavuşum yapacak ve Neptün'e kare. Demek ki iletişim kurduğumuz insanlara karşı dikkatli olmalıyız. Burada yalanlar, aldanmalar, aldatmalara çok açık, ani böyle şok edici hırsızlıklar, kandırılmalar ve aldanışlara gebe bir günler var. O ne zaman? 16-17 Haziran. 17 Haziran öyle bir gün ki zaten hem Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor. 12 Temmuz'a kadar bu seyri sürecek ve ayrıca Merkür de yine aynı gün Yengeç Burcu'na geçiyor. O da 3 Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'nda kalacak. Yani ailevi konular, duygular, duygusal güven ihtiyacımız, ne istediğimiz, ne hissettiğimiz konusunda hem destekleniyoruz, hem iyileşiyoruz, hem de empati yapabilecek duruma geliyoruz. Fakat Merkür Yengeç'te çok fazla başkalarıyla empati yapmaktan mantıklı karar alamama gibi bir etki verebilir. Aman dikkat. 21 Haziran'da Güneş de Yengeç Burcu'na geçiyor. Yengeç Burçlarının doğum günleri kutlu olsun. İyi ki varsınız. Çünkü gerçekten hem yaratıyorsunuz, hem doğuruyorsunuz, hem büyütüyorsunuz. Hep her koşulda elim arkanda dediğimiz insanlar. O yüzden seviyoruz sizi. 21-22 Haziran düşündüklerimiz için ani fırsatlar bulmak ve harekete geçmek mümkün. Ama kötü yönüyle biraz düşüncesizce hareketten kazalara açık ve kırıcı olmaktan da bahsedebiliriz. 22 Haziran'da 1 derece Oğlak Burcu'nda bir dolunay var. Bu dolunay zaten biraz ani, beklenmeyeni bekle etkisinde olacak. Detaylıca haftalık yorumlarda mutlaka dinleyin. 22-23 Haziran'da biz ne geçmişteyiz ne gelecekteyiz. Yani Aklımız eskilerde ama bir yandan da gelecek için umutlu noktamızda çalışabilir. Önünüze bir fırsat gelirse bunu iyi değerlendirin. Yeni insanlarla tanışmak, yeni bir bilgi almak için artık çaba sarf etmeniz gereken noktalar var. Sakın gözden kaçırmayın. Keza 25, 26, 27 Haziran'da da maddi manevi sahip olduklarınızı önünüze koyup düşünme zamanı. Çalıştığın kadar kazanıyor musun? Sevdiğin kadar seviliyor musun? Ve tüm bu hesaplaşmalardan sonra karar vereceksiniz. Tamam mı? Devam mı? Bu iş, para, aşk konularında eski düzenle mi devam etmek istersin? Yoksa yenisi için yeteri kadar hevesin, arzun, isteğin ve gücün var mı dediğimiz süreçler. Haziran ayı gündemi böyle. Biraz fazla aşk, biraz fazla duygu, biraz fazla ilişkiler. Çünkü artık yengeç etkileri başlıyor ve zaten havalar da ısınıyor. Bence güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Lütfen yorum yapmayı, beğeni yapmayı, kalp atmayı unutmayın. Görüşürüz.